Cuma namazı kılınacak, tamam. İlk gün işte salı, çarşamba, perşembe, cuma günü cuma namazı nerede? Ayasofya'da kılınacak. Anlaştık ve Fatih Sultan Mehmet geldi. Hadi Bismillahirrahmanirrahim dedi, tamam mı? Safları sıklaştırın, yanaşın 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 dedi. Fatih Allahu Ekber dedi. Ellerini saldı, bağlamadı. E sen de imama uydun. Sen de bağlamadın. Tamam. Sonra Fatih Allahu Ekber dedi. Gene ellerini bağlamadı. Saldı. Tamam. Fatih gözlerini kapattı. Derin bir nefes aldı. Birinci çakra, ikinci çakra, yaşam çakrasını açtı ve Allahu Ekber deyip tebessüm etti ve namazı kıldırdı. Namaz bittikten sonra hemen vezirler geldi sordu. Hünkârım ne yaptın böyle üç salla bir bağla bayram namazı gibi, ne oldu şimdi biz bunu bayram mı kutlayacağız öyle mi anlayalım falan dedikleri zaman Fatih'in verdiği mesaj. Vallahi vezirlerim ben siz gibi ilk tekbirde Kabe'yi göremedim diyor. Vezirlerin hepsi küt gitti. Abi bunlar tayyi zaman tayyi mekan, zaman mekan mefhumu olmayan insanlar biraz inanışla da alakalıdır. İnanın öyledir. Tamam, Allahu Ekber dedi, neyin önüne geldi? Kabe'nin önüne geldi. İşte fetih o yüzden ona nail oldu. Ondan önce kaç kişi kuşattı ama alamadılar. Fatih müthiş bir adamdır. Haberiniz olsun. Şimdi arada çıktılar. Yok Fatih Hristiyandı falan falan dedi. Zerre alakası bilem yoktur. Tanımadıklarından bilmediklerindendir. Peki.